Merhabalar arkadaşlar. Defterimize devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Bedia ile defterimize devam ediyoruz. Diğer videoda sizlerle bakın bu sayfalarını yapmıştık ve şimdi gelelim bu sayfasına. Burada da bebeğimizin burada makyajını yapacağız. Makyaj ürünlerini yapacağız. Haydi gelin bunları da hep birlikte yapalım. Bedia şimdiden kesmeye başladı bile. Haydi başlıyoruz. İlk önce bunları arkadaşlar bakın burada makyaj ürünlerimiz var. Bunları arkalı önlü bir şekilde bantlayacağız. Haydi bunları bantlayalım. Bantladık arkadaşlar. Hepsini de arkalı önlü bir şekilde bantladık. Şimdi bunları keseceğiz. Böyle ayıracağız. Güzel bir hale getireceğiz. Şimdi bunları fazlalıklarını keselim. Bir tanesini kestim. Şimdi buna gelelim. Bunları da fazlalıklarını çıkartalım.
Ne yapıyorum ben şu an?
Ne yapıyorsun?
Bakar mısın ne yapıyorum?
Sen de benim gibi kesiyorsun.
Evet.
Hı. Bunu da kestik ve gelelim bunlara. Bunları da keselim. Parçalarını ayıralım, gelelim. Kestik arkadaşlar ve arkalarına çift yönlü bantlarını yapıştırdık. Haydi bunları açalım. Bunları da defterimize yerleştirelim. Bakın fırçalarımız burada. Burada da bir tane böyle pudramız var. Burada süngeri. Bunu da açalım. Bunu buraya yerleştirelim. Bu rujumuzu da buraya yerleştirelim ve bunu da buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk ve şimdi gelelim bu kısmına. Haydi burayı da yapıyoruz. Bu kısım içinde arkadaşlar bakın burada bal kabağımız, bakın böyle mum ve böyle ufak bir yarasamız var. Burada karakterlerimiz var. Ve şimdi gelelim bunları bantlamaya. Haydi bunları bantlayalım. Bu şekilde mumumuzu bantladık.
Şimdi bu fazlalıklarını böyle keseyim. Bunu buraya bırakalım. Ve şimdi bunlara. Şimdi buradaki bal kabağını da bu şekilde bantlayalım. Fazla bantları alalım. Etrafı fazla yapışmasın. Ve şimdi bunları da aynı şekilde bantlayalım. Bunu da bantladık ve şimdi gelelim karakterlerimizi de. Haydi bunları da bantlayalım. Karakterlerimizi de arkalı önlü bir şekilde bantladık ve şimdi gelelim bunları kesmeye. Bunları keseceğiz arkadaşlar. Fazlalıklarını çıkartacağız. İlk önce bal kabağından başladım. Bunlar odamızın bir dekoru olacak. Bir tanesini yaptım. Bir tane daha var. Bunu da kesiyoruz. Bunu da kestim. Ve diğer parçalarımızı da keselim, gelelim. Hepsini kestik arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Arkalarına da çift yönlü bantlarımızı yapıştırdık. Bantlarımızı açıyoruz ve defterimize yerleştiriyoruz. Haydi bunları defterimize yerleştirelim. Böyle bal kabağımızı da oraya koyalım.
Bunu mu?
Evet.
Bunu mu diyordun?
Bu mumumuzu oraya koyalım.
Mum mu?
Evet. Bakın burada da bir tane bal kabağımız var.
Mum diyordun değil mi? Bal kabuğunu severim ben.
Evet, karakterlerimizin arkasındaki bandımızı da böyle açalım. Onları da buraya. Bunu da buraya yerleştirelim. Evet, bakın arkadaşlar diğer sayfasını da bitirmiş olduk. Haydi gelin son sayfasını yapalım. Burada da karakterlerimizin kıyafetleri olacak arkadaşlar. Bu karakterlerimizin kıyafetlerini yapacağız. Bakın onlar da burada ve burada. Şimdi bunları da bantlayacağız. Geleceğiz. Hadi bakalım. Karakterlerimizin kıyafetlerini de arkalı önlü bir şekilde bantladık arkadaşlar. Haydi gelin bunları da keselim. Fazlalıklarını ayıralım. Güzel bir hale getirelim. Bunları da bu şekilde fazlalıklarını çıkartıyoruz. Bunlar karakterlerimizin kıyafetleri. Çok güzel kıyafetleri var. Evet, bakın bir tanesini çıkarttım. Ve gelelim buna. Haydi bunu da keselim. Bunun da fazlalıklarını alıyoruz.
Evet, bakın arkadaşlar burada diğerini de çıkarttık ve şimdi gelelim bunlara. Bakın burada karakterimizin çok güzel bir maskesi var. Bunu da çıkartacağız. Kıyafetlerini de çıkartalım. Fazlalıklarından ayıralım. Gelelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Hepsini arkadaşlar kestik ve arkalarına çift yönlü bantlarını yapıştırdık. Haydi gelin bunları da açalım. Defterimize yerleştirelim. Bakın böyle maskemiz ve böyle bir tane kıyafeti var. Burada eldivenler var arkadaşlar. Bu küçükler eldivenler.
Güzel mi olmuş?
Evet, bir tanesini oraya, bir tanesini de buraya yapıştırıyoruz. Ve bunlar da ayakkabıları arkadaşlar. Bakın böyle. Diğerini de buraya.
Hmm.
Bunları da açalım.
Anne ben öyle gözlük yapmıştım.
Bu da bir diğer kostüm. Daha biraz şöyle yapalım. Dur, bandımız yeni olduğu için. Hı. Böyle. Bu kıyafeti de buraya. Evet, bu sayfamızı da bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Kıyafetleri karakterlerimizin üzerinde deneyelim mi? Haydi bir deneyelim.
Hadi bir deneyelim.
Evet, ilk önce bu bebeğimizi aldık. Dur buradan bunu çıkartalım. Giydirelim. Evet, bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Ve şimdi bu bebeğimizi, bu karakterimizi alalım. Bunu da buraya koyalım. Ve şimdi buna da dur ilk önce şöyle alalım. Maskemizi bir deneyelim bakalım. Oo arkadaşlar bakın çok güzel. Ve kıyafetini de giydirelim. Burada eldivenleri. Eldivenlerini de takalım.
Bakar mısın bana?
<laughs> Gözlük mü yaptın? Dur birazdan arkadaşlara gösterelim onu da Bedia ne yapmış diye, tamam mı?
Tamam.
Hı. Bantlarımız yeni olduğu için çıkabiliyor ama sorun değil. Ya yenisini yapıyoruz ya da yerine takılıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorun olmuyor. Burada ayakkabılarını da giydirelim. Ve bakın arkadaşlar, bir tane böyle var. Ve hazır olun. Kaldırıyorum. <laughs> Bir tane de burada var. Bedia ne yaptın kendine?
Gözlük yaptım.
Gözlük yaptın. Ah düştü Bedia. <laughs>
Defterimizi bitirdik arkadaşlar. Haydi oynamaya gidelim. Görüşürüz.